Bugün şaşırtıcı bir haber patladı ve Aslan taraftarlarının sohbetlerinde viral oldu. Süper Lig ve Şampiyonlar Ligi'nde her şey yolunda gitmesine rağmen yönetimimiz durmuyor ve mevcut kadromuzu güçlendirmek için harekete geçiyor. Taraftarların dilinde bir isim var, eğer hala haberdar değilseniz ben size her şeyi anlatacağım. Ancak önce kanala abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoya geçelim. Yöneticilerimiz Buruk ile birlikte ihtiyacımız olan enerjiyi verebilecek bir isim buldular. Angelino beklentilerimize cevap vermiyordu ve iyi haber şu ki, tam anlamıyla sistemimize uyum sağlayan birini bulduk. Bu oyuncu, sevgili Sacha Boey ile çok benzer özelliklere sahip ve inanın, puzzle'ımızdaki eksik parça olabilir. Bu oyuncunun adı Bradley Locko, Fransa'nın Brest şehrinden gelen yirmi bir yaşında bir genç yetenek. Fiziksel ve teknik yeteneklere sahip, Boey gibi. Sadece beş yüz bin avroya mal olurken, yönetim gözünü ona dikti ve teknik ekibimiz onay verdi. Amacımız Angelino ile güzel bir işbirliği yapması ve belki onu aşması. Şimdi büyük soru şu, Bradley Locko gerçekten Galatasaray'da parlayacak mı ve büyük başarılar elde edecek mi? Zaman gösterecek. Ancak bunun gerçekleşmesini heyecanla bekliyoruz. Unutmayın, beğeni bırakmayı, kanala abone olmayı ve olası bu transfer hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ve tabii ki sizi Cimbom'un son haberleriyle bir sonraki videoda bekliyoruz. Görüşmek üzere.